Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere domatesli şehriye çorbası tarifimi paylaşmak istiyorum. 2 kaşık kadar sıvı yağı tencereme aldım. Üzerine 3-4 adet büyük boy domatesin kabuklarını soydum ve rondodan geçirdim. İsterseniz rendenin ince tarafı ile de rendeleyebilirsiniz. Üzerine döküyorum. Birazcık kaynatıyorum. Birkaç dakika sonra 1 tatlı kaşığı domates, 1 tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum. Salçayı da biraz kavuruyorum. Eğer yaz domatesleriyle yapacaksanız salça kullanmayabilirsiniz. O şekilde daha da lezzetli olacaktır. 1 çay bardağı arpa şehriye ekliyorum. İsterseniz tel şehriye de kullanabilirsiniz. Tuz ve karabiber ekliyorum. Üzerine 4 su bardağı kadar sıcak su ekliyorum. Eğer varsa et ya da tavuk suyu ekleyebilirsiniz. Çok daha lezzetli olacaktır çorbanız. Ben suyla yaptım. Karıştırıyorum ve kısık ateşte sadece 10 dakika pişiriyorum ve ara ara karıştırıyorum. Şehriyeler tencerenin dibine tutup yapışmasın diye ara ara karıştırmalısınız. İsterseniz ocaktan almaya yakın birkaç dal kıyılmış maydanoz ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çorbam pişti. Ocaktan alıyorum. Kıvamı gayet güzel oldu. Eğer size koyu gelirse kıvamı sıcak su ekleyebilirsiniz tekrardan. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.